Buradan da anlıyoruz ki Hazreti Allah Celle Celaluhu kadınları erkeklere eş olarak yaratmıştır. Kadını erkeğe, erkeği de kadına eş yaratmıştır. Bunu yanlış anlamış olacaklar ki, dikkatinizi rica ediyorum. Bunu yanlış anlamış olacaklar ki bazı sapıklar, bazı sapıklar kadını erkeğe eşit, erkeği de kadına eşit şeklinde anlamaya çalışmışlardır. Efendim, kadınlar erkeklere eşit olacak. Kadınla erkek eşitliği var ya, eşit eşit. Halbuki Allahu Teala kadını erkeğe, erkeği de kat- kadına eşit olarak yaratmadı. Ya ne olarak yarattı siz söyleyin? Eş olarak yarattı. Bak, eş olmak başka, eşit olmak başkadır. Buraya dikkat etmek lazım. Eşit olmanın anlamı başkadır, eş olmanın anlamı başkadır. Kadının yapısı itibariyle, çatısı itibariyle, kabiliyetleri itibariyle erkek ile aynı olduğunu söylemeye zaten imkan yok. Yaratılış bakımından imkan yok. Tabiat itibariyle, karakter itibariyle, tasavvur itibariyle, tasarruf itibariyle kadını ayrı yaratmıştır Allah, erkeği ayrı yaratmıştır. Aynı değil, ayrı. Kadınla erkek ayrı ayrı yaratılmıştır. Dikkat buyurun. Aynı değil, ayrı yaratılmıştır. Hatta yaratmak açısından bu noktaya biraz ağırlık vermek lazım. Çünkü zamanın fesadı, fitnesi en çok kadınları istismar noktasında toplanıyor. Bir memlekette, bir ülkede, bir bölgede, bir beldede fitne çıkartmak isteyenler evvela kadını kullanmaya kalkıyor nedense. İlla bir kadın devreye sokacaklar, fitneyi, fesadı ondan sonra halkın arasına sokacaklar. Onun için bu noktalara ağırlık vermek lazım diyoruz.